Bu süreç doğru götürülmezse eğer hakikaten çok partiye zarar verir yani. Bir de şöyle söylemem gerekiyor. Neden muhalefete şey yapıyorum ben? Yani elinizden bir şey gelmiyorsa eğer bir kenarda oturup bekleyiniz diye. Çünkü biraz önce bahsettiğim gibi örgütte üç kanat var. Bu üç kanat şimdi Türkiye çözüm sürecini projesini başlattıysa İran başlatmış mı? Hayır. Oradaki İranlı militanlar, teröristler ne yapacak?
Tam onu soracaktım Sayın Dost.
Yani Suriye'deki diyelim ki Murat Karayılan tamam dedi.
Şimdi
Yani hakikaten başbakan bu zorluklarla karşı karşıda. Yani bir de bunların bugün pkk tek Abdullah Öcalan'ın söylemiyle silah bırakacak değil. Yani bunlar zaman, tabii zaman içerisinde
evet, bunun uluslararası boyutları da var değil mi? Yani örgüt çünkü taşeron olarak çalıştığı iddiaları var. İşte İngiltere'nin, Amerika'nın, İsrail'in ve Orta Doğu'da çok ciddi ülkelerin etkileri de var.
ben size basit bir örnek vereyim. Mesela bu uyuşturucu sevkiyatını Avrupa'ya pkk yapıyor. Bu uyuşturucu mesela Afganistan'ın Herat'ta olsun, Beluçistan eyaletinden olsun İran'a geliyor. Bunu kim yapıyor? Oradaki El-Kaide bağlantılı kaçakçılar yapıyor. Oradan da İran Kürtleri alıp bunu, yani PKK'nın daha önce PJAK dediğimiz bir örgüt, PKK'nın İran uzantısı, alıp bunu Türkiye sınırında PKK'ya teslim edip, biliyoruz İstanbul'dan ve böyle gidiyor. Ve yıllık en büyük para şeyi var bunun. Ne diyorlar adı? Para transferi var bu yönde. Şimdi bir düşününüz, Avrupa'daki oturan ve bu paraları kazanan kişiler çözüm sürecine çok şey bakmayacak, yani sıcak bakmayacak. Veya
Çok ciddi bir para akışı var ve onun kısıtlanmasını istemeyecekler elbette.
aynen veya Behruz Fahman Hüseyin yani bu çözüm sürecini sabote etme için elinden geleni yapacak. Çünkü örgütte de çatışmalar var. Liderlik çatışmalar. Bu kaç yıl önceden başlamış ve halen de sürüyor. Fahman Hüseyin'le Murat Karayılan. Zaten bir dönem 2007'lerde Fahman Hüseyin'le Murat Karayılan Erbilliği yaptılar. Cemil Bayık'ı biraz pasifize etmeye Gayret gösterdiler ve bu yönde de başarılı oldular. Şimdi de ikisi karşı karşıya gelmiş.
Sayın Dost, Fehman'dan bahsedince tabii ister istemez akla şu soru geliyor. Suriye ile ilişkilerimiz tüm zamanların en kötü dönemlerinden bir tanesini yaşıyor. Orada yaşanan gelişmeler tabiatıyla. Hep şunu bilirdik. Yani bu bize ilkokul kitaplarında bile öğretildi. Suriye güçlü bir Türkiye istemez. Komşusu olarak, yani komşusu anlamında güçlü bir Türkiye istemez. Bu nedenle örgüte, terör örgütüne destek verdiği zaman zaman delillerle ortaya konuyordu. O halde örgüt şimdi bu sorunun Türkiye'de bitmesini istemeyecek. Özür diliyorum, Suriye istemeyecek. Böyle bir ortamda o zaman Türkiye'nin uluslararası güçlerle de bir anlamda masaya oturması gerekmeyecek mi?
Yani şimdi şöyle bir şey, Suriye olayı çok farklı bir olay. Suriye bildiğimiz zamanlardan itibaren, yani en son 40 yıl söyleyeyim, Baba Hafız Esed'in döneminden bu tarafa hep Türkiye'de bir kesimleri kışkırttırmaya başladı ve bugün eğer ki pkk biraz lojistik ve maddi güç aldıysa ilk başlarda Suriye'nin Öcalan'ın tam destek vermesiyle başladı bu olayla. Bugünkü Suriye olayları yani Suriye'nin pkk bağlantısı Fahman Hüseyin'den ayrı bir olay. Yani bugün tabii ki Suriye kesinlikle şey istemeyecek. Yani buradaki barışı istemeyecek, çözüm sürecinin sabote etmesini canı gönülden istiyor Suriye. Bir tek Suriye değil. Bir bölgede olan kaç ülke var. Yani Suriye bugün PKK'nı bir taşeron olarak Türkiye'de kullanmaya gayret gösteriyor. Ve bu nedenle de çözüm sürecini tam bir noktaya, başarı bir noktaya varmasını için istemeyeceğiz. Son zamanlarda Suriye ne yapmış? Yani bu 2011'den bu tarafa baktığımız birkaç olayda pkk tamamen Suriye'nin taşeronluğunu yapmış.
Ya
Basit örnekler vereyim. Şu anda
bir dönem örgüt elemanlarının, üyelerinin Suriye'de eğitim gördüğüne dair video görüntüleri ve fotoğraflar da yayınlandı.
yok, bunlar çok olmuş. Mesela o Baka Vadisi dediğimiz Suriye-Lübnan sınırında olan olay tamamen Suriye'nin bölgesinde ve Suriye'nin hakimiyeti, coğrafyası Suriye'nin hakimiyetinde.
Evet, evet.
Ve bakınız son 6 ayda şu anda Suriye'de kritik bölgelerde pkk görev yapıyor.
Beas Partisi'nin isteği üzerine. Hatta birkaç incelemede ben şunu gördüm. Oradaki Suriye İçişleri Bakanı Beşar Esed'e Suriye'nin Cumhurbaşkanlığı muhafiz ordusunu güvensizlikle itham edip ve diyor ki pkk elemanlarını yakın koruma olarak alalım. Veya başka bir boyutunda oradaki Kürtleri, bu Suriye'nin iç savaşında Kürtler de ayaklandılar. Onları orada bastırmak için PKK'nı kullanıyor. Halen de kullanıyor. Yani bir Suriye kendi iç savaşla karşı karşıya. Tabii birinci düşman, birinci hedefi kim? Türkiye.
O zaman Sayın Dost, tablo çok net değil mi?
Türkiye bizden,
Yani şöyle bir şey, Türkiye çözüm sürecinde başarılı olursa zaten örgüt diye bir şey somut anlamda ve kağıt üzerinde kalmayacak. Kalmayınca da o zaman Suriye başta olmak üzere bazı ülkelerin taşeron olarak kullanabileceği bir örgüt de kalmayacak. O zaman farklı bir çizgiye gidip ya başka bir örgüt yaratma çabasına mı gidilecek?
ya öyle de tam demeyelim yani tam şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten söyledim ya, örgütün üç kanatı var. Yani bunun bir kanatı Abdullah Öcalan'a bağlı. Diğer bunun iki kanatı belki alacak tek başına, ya birleşecekler ya tek kalacaklar. Ki zaten hükümetin de istediği bu. Anlatabildim mi? Yani şurada Suriye şu anda şunu bakıyor. Görüyor ki uluslararası arenada en büyük tepkini bugünkü Suriye olaylarının üzerine gösteren ülke kim? Türkiye. Bugün Türkiye beni bıraksın diye ne olması gerekiyor Türkiye'de? Bombalar patlaması gerekiyor, terör eylemleri fazla olması gerekiyor ki Türkiye kendi iç meseleleriyle uğraşacak ki artık Suriye'ni bırakacak kendi haline. Bunu yapması için bir örgüte ihtiyacı var. O örgüt de ne? pkk.
Yani bölgede Türkiye'yi rahatsız edecek bir örgüte ihtiyacı var Suriye başta olmak üzere.
Aynen pkk ya da İran hakeze. İran'da benzer noktalarında Türkiye ile şey olmadığı, yani anlaşmadığı noktalar var yani.
Sayın Dost, izninizle İran konusu da çok önemli. O zaman İran nasıl algılıyor bu durumu? Şimdi İran'ın Amerika Birleşik Devletleri düşmanlığı çok aleni. Ve diyor ki Amerika Birleşik Devletleri'ne, siz eğer Suriye'ye müdahale ederseniz biz de Suriye'ye destek veririz. Bu konjonktürde İran'ın da ne kadar güçlü olduğu biliniyor. Orta Doğu'da çok ciddi bir güce sahip olduğu, işte nükleer bir takım çalışmaları çok da gündemle paylaşmayan şekilde ve gizli şekilde yürüttüğü de biliniyor. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konudaki kaygılarını başta Birleşmiş Milletler olmak üzere çok önemli platformlarda açıkladığını da biliyoruz. O zaman İran nasıl bakacak? Yani Türkiye'nin terörle mücadelesini nasıl değerlendiriyor ve bu sorunu çözmesini samimi anlamda isteyecek mi?
Şimdi İran biraz yani sezon sezon daha halkımız şey yapsın diye Türkiye ile ilişkiler çok yüksek seviyede iyi. Bazen görüyorsunuz ilişkiler en düşük noktaya geliyor. Şimdi İran'ın da kendi terör örgütü PJAK, PKK'nın uzantısı. Bak devrim muhafizler bir girdi, PJAK'ı bitirttirdi. Niye? Çünkü orada açılım veya ona benzer diye bir şeyler yok. Sonra Türkiye ile farkı bu. Yani İran'da siz mesela idam cezası var. Sonra İran'ın hukuk cezası çok farklı boyutta. Savcılara tam yetkini veriyor terörle mücadelede. Hakimlere, özellikle de devrim muhafizlerine çok donanımlı yetkiler veriyor. Ve bu nedenle de terörle farklı boyutta mücadeleler sürdürüyor.
Evet.
Ama pkk olayında biraz farklı. Çünkü pkk olayında biraz şey bakıyor, yani PKK'nı aynı Suriye gibi bir maşa olarak kullanmaya şey yapıyor. Çünkü İran iki konuda Türkiye'den rahatsız. Birincisi Türkiye'nin çoğunluk Müslüman olduğundan, ama rejim laik bir rejim. Bu ne oluyor? Oradaki halkın kafasını karıştırıyor. Birinci nokta bu.
Yani İran'ın hala rejimle ilgili hassasiyeti devam ediyor mu? Çünkü AK Parti hükümetinden sonra özellikle Avrupa kanadından Türkiye'nin Orta Doğu'ya ve İran'a daha fazla yakınlaştığı ve ilişkilerin eskiye oranla çok daha samimi bir noktaya geldiği eleştirisi vardı.
Hayır.
Ama İran bir yandan da tam rejim istediği gibi olmadığı sürece de herhalde Türkiye ile bu mesafeyi koruyacak. Zira Amerika Birleşik Devletleri Türkiye İttifakı da belki eskisinden daha güçlü halde devam ediyor çünkü.
Aynen. Şimdi siz ne kadar da söylersiniz ki yani ABD veya Avrupa bundan rahatsız duyarsa Türkiye ile İran'ın yakınlaşmasında, aslında <clears throat> bir tek İran değil, birçok şeriatle yöneten ülkeler birincisi bu yönde korkuyorlar. Çünkü hakikaten o bölgelerdeki insanlar, halk Türkiye benzeri bir ülke istiyorlar.
Birinci nokta bu. İkinci nokta Türkiye'nin bölgede bir güç olması, Orta Doğu'nun lideri olması ister istemez bu da İran'ı rahatsız ediyor.
Evet, rol model teşkil ediyor çünkü.
Yani aynen öyle. Hem haklar boyutunda Türkiye'ye bir özenti var. Diğer boyutta da güç oranında da ve bölgede söz sahibi olmak üzerinde de Türkiye hakikaten son yılların en parlak şeyini yaşıyor.
Dönemlerinden birini yaşıyor.
Dönemini yaşıyor. Ve bu nedenle de bunlar rahatsızlık yaratıyor. Ve bu rahatsızlıkları bazen mesela bakıyoruz, görüyoruz ki mesela bir genelkurmay başkanı İran'da Patriotlar üzerinde bir açıklama yapıyor. Sonrası Cumhurbaşkanı diyor ki bu bizi ilgilendiren bir nokta değil, resmi bir açıklama değil. Halbuki gerçekten de öyle bir şey var.
Evet.
Ama Türkiye hep dengeni iyi tutmaya çalışıyor. Özellikle de Sayın Davutoğlu gerçekten çok hassasiyetler üzerinde bölge ülkeleriyle Batı ülkeler arasında o dengeyi sağlamaya çalışıyor. Ve ister istemez de Suriye'den dolayı bile İran çözüm sürecine şey bakmıyor, yani sıcak bakmıyor açıkçası.
Sayın Dost, hemen bir parantez açalım.
Mesela bir de şeye işaret orada bir noktaya da vurgu yaptınız. İran'ın ABD'den daha ziyade İsrail'le düşmanlığı aslında İran'ı biraz ürketiyor.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin arkasında İsrail var.
Yani ABD ikinci düşman ama İran'ın en büyük ezeli düşmanı İsrail.
Ondan daha önce.
Çünkü İran dış politikada ne kadar da olursa dini lider karar verir İran'da, Cumhurbaşkanı değil. Yani genel politikanı o belirler. ABD ile oturup müzakere edebilir ama İsrail'le bu anayasada bile var. İran anayasasında da bile var. İsrail'le müzakereye oturamaz.